Evet. Biraz konser alanında güzel eğlendikten sonra tabii videomuza devam ediyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir konser vardı burada. Şimdi arkadaşlar burada şöyle baktığımız zaman tabii konser ufakta yine devam ediyor tabii orada. Artık ben yeter, biraz şehri gezmem lazım, zaman kaybetmem lazım. Burada böyle bir meydan var büyük. Ben o meydanın iç kısmına falan gidip biraz bakacağım. Bakalım burada ne var görmediğim, bilmediğim. Halen burada çok böyle mağaza açan yerler var küçük. Böyle hani bugünlere özel içecek ve yiyecek üzerine böyle hediyelik eşya üzerine çok yer açanlar var. Şöyle devam ediyorum. Şimdi bu meydana giriyorum. Biraz meydanda yürüyüş yapacağım. Tabii de meydana bakalım, inceleyeceğim. Burası da böyle arkadaşlar. Burası Frankfurt Meydanı arkadaşlar. Burada tamamen daha çok çok geniş bir alan burası. Şöyle burada da zaten bir heykel anıt da var. Hem burada bazı oturma alanları çok böyle bak böyle oturma alanları yapmışlar. Ayakları uzatmalı gibi tarzında. Oturanları az çok görüyorsunuz. Aslında bence her yerde bundan olmalı diye düşünüyorum. Şu şekilde devam ediyor aslında zaten. Bakalım buradan nereye açılıyor yollar. Ben biraz da oraları inceleyeceğim tabii. Nerelere doğru gidiyor diye. Park gerçekten güzel ama. Bir de şu açıdan şöyle bir Goethe'nin heykeliymiş bu sanırım. Evet arkadaşlar, bu hani Ankara'da şey var ya. Ne diyorlar ona? Hani bu Goethe dil kursu var ya. Hani bu sınavlara mınavlara giriyorlar. Aslında bu Goethe dediğimiz kişi buymuş. <laughs> Bir güneş vurduğu için pek bir şey de anlaşılmıyor ya, o sıkıntı. Burada da böyle bazı bir takım semboller var. <clears throat> Hem böyle seyahat bu şekilde devam ediyor. Şöyle de meydanın kendi alanı zaten burası. Yine burada binalar zaten göze çarpıyor bir şekilde yani. Evet, şimdi o meydandan şehrin daha güzel yerlerine doğru yürümeye başlıyorum. Şimdi başka bir yöne geçtim. Hem geçmişken de o ara sokağa da kayda alayım dedim. Şimdi burada da ne var onu göstermeye çalışacağım. Şöyle biraz aydınlatayım. Ha, burada da şu meşhur kule var. Bu Frankfurt'ta çok meşhur. Zaten çok denk gelmişsinizdir. Mesela bu Frankfurt'la ilgili videolar olsun, fotoğraflar olsun çok paylaşırlar bunu. Zaten burası da orası. Ve burada da bir eski tarzda ev tipleri de var. Hem burada alt geçit de var. Buradan direkt metroya da binilebiliyor. Hem şehrin her yerine buradan çok rahat bir şekilde ulaşım sağlanabiliyor. Bu kolaylıkları iyi sunmuşlar tabii burada.
Devam ediyorum şu şekilde. Hem burada bak ufak bir meydan gibi bir yer var. Hem burayı da çekmiş olayım. Evet, geldik sayılır. Burada da şöyle arkadaşlar bakın. Orada uzun bir yol var. Ana cadde gibi. İşlek bir yer. Hem oraya da girmiş olacağım. Şu ileride görüyorsunuz. Hem burada da böyle yapılar var. Göze çarpan. Yani olay bu. Geldiğim yer şimdilik de burası. Şimdi diğer gideceğim yerlerde çekimlere tabi devam ediyorum. Haydi bakalım. Burada 3 yol ayrılıyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman tamam mı? Bir şuradan yol ayrımı var. Bir şuradan var. Bir de şu noktadan var. Tabi ben şehri biraz detaylı gezmek için, videolara biraz detaylandırmak için tabi ilk yerlerden giriyorum. Hepsine baka baka gezeceğim tabii ki. Bunların hepsini de tabi videoya çekeceğim. Şöyle ilk şuradan devam edeceğim yoluma, bakalım o caddede ne var hep beraber birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda girmiş olduğum o cadde üzerinden şu an yürüyorum. Orası da aynen şu şekilde devam ediyor. Burada böyle kafeler, restoranlar çok yoğun. Aslında ben de hem acıktım hem susadım diyebilirim tabii ki. Ve arkadaşlar bakın burada fiyatlar da çok yüksek değil. Yani mesela Almanya'nın en ucuz yerlerine de gitseniz, en pahalı yerlerine de gitseniz içecek ve yiyecek konusunda pek ben fazla bir değişiklik göremiyorum. Burada şöyle bir boğa ve ayı heykeli ve amblemi koymuşlar. Şöyle baktığımız zaman gözüme çarptı tabii ki. Aynen burası da böyle dümdüz devam ediyor. Tabii ileriyi de çekmeye devam edeceğim. Yani bu sokakta pek bir şey yok. Sadece bu sokağın sonuna geldiğimde bu tarihi bayağı burada da sembol haline gelmiş şu kaleyle karşılaştım. Ben bunu görmüş oldum. Hem biraz yakından fotoğraflarını da çekerim ben bunu tabii. Hani şöyle bir yakınlaştırıp detayları göstereyim. Şöyle bir yapısı var. Enteresan. Şöyle göstermeye çalışayım biraz. Bunun çevresi de bu şekilde yani. Şöyle baktığınız zaman buranın da çevresi böyle devam ediyor. Zaten bu yolun ilerisi zaten yerleşim alanlarına doğru gittiği için çok şey yapmıyorum. İleriye gitmeye gerek kalmıyor. Şöyle videomuza devam ediyoruz. Evet, şimdi bu bölgeden ayrılırken şöyle bir yerden geçiyorum. Şöyle videoya alayım dedim. Enteresan bir yer. Burada çok böyle değişik sistemi olan binalar mevcut. Bak şöyle baktığınız zaman çok değişik mimari yapılar görebiliyorsunuz. Frankfurt'un da bir özelliği biraz da bu. Değişik ve sıra dışı mimari yapıların olması. Bakın şöyle. Şu da şu şekilde göstereyim.
Evet, şu an itibariyle şehrin zaten o diğer yerlerini gezdim. Şimdi gezdikten sonra tabii şu yol istikametinden devam edeceğim yine. Az önceki en son gösterdiğim yerde zaten buradan dümdüz gideceğim. Gitmeyince şu heykel neymiş acaba? Şuna da gerçekten merak etmedim değil. Şöyle enteresan bir heykel. Ne anlam ifade ediyor o da olabilir diye. Ben yine böyle heykeller çok dikkatimi çekiyor. Çünkü hepsi bir anlam içeriyor. Şöyle bu şekilde. Burada da öyle bir heykel mevcut. Evet, biz ne yapalım, yolumuza devam edelim. Haydi bakalım. Evet, şu anda videomuza devam ediyorum. Şu anda o dediğim ara sokaktan, hani o düz caddeden devam ediyorum yürümeye. Şimdi burada böyle alanlar mevcut, oturma alanları. Hem yeşillik meşillik mevcut, öyle çok güneş de rahatsız etmiyor. Hem de ben de bayağı dinlendim biraz gelmişken. Yani burası da böyle dinlenme alanı gibi. Çok bence güzel bir alan olmuş. Tabii bir yer daha var buraya yakın. Şimdi oraya da gideceğim tabii. Önce şuraya bir gezeyim dedim. Bu yol nereye çıkıyor? Çünkü onu merak ettim tabii ki. Hem bu yol böyle devam ediyor şu anda. Burada da böyle bir yapı var. AVM gibi bir yer burası da. Şöyle bir çekim. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir yapı. Şu şekilde AVM burası. Böyle cadde yol boyunca devam ediyor. Evet, cadde üzerinden yürümeye devam ediyorum. Devam ettikçe böyle yerler var. Denk geldikçe böyle kayda almak istiyorum tabii ki. Yani Frankfurt'ta her noktada farklı bir şeyle karşılaşıyor insan. Baktığı zaman görebiliyor. Değişik değişik şeyler mevcut. Bakın bu cadde bayağı büyük. Gerçekten çok uzun bir cadde burası. Yine de ben sırf video için hani videoyu daha kapsamlı, net bir hale getirmek için zahmet etmeye çalışıyorum. Bütün detayları çekmeye çalışıyorum. Hani öyle ya baştan sağma bir şey yapayım demiyorum. O yüzden gidebildiğim yere kadar gideyim diyorum. Bütün detayları göreyim, bütün detayları çekeyim diyorum. Burada içen, eğlenen, gezen arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Daha bakın daha bayağı devam ediyor yol. Bakın yürüyeceğim gittiği yere kadar. Evet, şu anda gelmiş olduğum yer artık bu yürüdüğüm caddenin artık son yeri yani. Şimdi burada ne var onu göstereceğim. Burada yine kafeler, oturma alanları yine bayağı bir yaygın göze çarptığı kadarıyla. Ve burada da böyle bir meydanı var.
Burada yine böyle buranın bir meydanı mevcut. Zaten şu karşıdan tramvay ve otobüsler geçiyor. Zaten bu yolun sonunda da fazla pek bir şey yok. Yani yolun sonu buraya geliyor zaten. Şimdi ben ne yapacağım? Burada fazla yapacak bir şey yok. Ben buradan geri dönüp orada bir işlek bir cadde var. Yine oradan sol yapıp buradaki meşhur o Dom Kilisesi var. Oraya doğru devam edeceğim. Hem orayı da görmüş olacağım. Ufaktan ufaktan böyle ilerleyeceğim bakalım. Haydi bakalım videomuza devam edelim. Evet, şu anda önceki bahsetmiş olduğum bir işlek alan vardı. Şu an oradan ilerliyorum. Bakalım buradan da şimdi bu eski tarihi olan yerler var ve orada ne derler ona başka? Ve orada bir sahil alanı var. Ve oraya doğru gideceğim, o nehrin olduğu alan. Hem oralarda bir yakından görmüş olacağım tabii ki. Şu yol boyunca böyle ilerleyeceğim bakalım. İleride neler göreceğiz. Haydi bakalım. Evet, şu anda gelmiş olduğum şimdi alan da burada Frankfurt'un şeyi var, meşhur bir meydanı var. Hem oraya doğru gelmiş oldum. Bakın şurada böyle bir anıt mevcut. Çok eski bir anıt, şöyle baktığımız zaman gözümüze çarpıyor zaten. İşte şuradaki bir böyle anıtların tepesindeki amblemler hep ilgimi çekmiştir her zaman. Bunu da böyle kayda detay alayım dedim. Şimdi buradan yolumuza devam edeceğim tabi. Şimdi bu şehrin şeyine geçeceğim. Ana meydanı. Asıl olay orada başlıyor. Yani bunu aslında part 2 olarak başlatabilirim bu kısmı. Çünkü videoyu çok aşırı uzun çekmek de iyi değil. Yani tek bir videoyu bütün bir her şeye sığdırmak da iyi değil. Parça parça olması benim tercihim. O yüzden böyle yapmayı tercih ediyorum. Bakalım ilerliyorum şimdilik. Şimdi bu ilerideki gideceğim meydanı hem detaylı göstermiş olayım. Hatta hiç videoyu böyle aç kapat yapmaya gerek yok. Şöyle detaylı çekeyim en azından. Oraya kadar yürüyeyim. Bu yol boyunca böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada böyle bir restoranlar, yiyecekler, kafeler çok meşhur. Çok da yaygın. Bayağı bir. Burada çok böyle yiyecek içecek alanları çok fazla. Zaten gözünüze çarpar. Şöyle detaylı bir videolar. O yüzden videoları böyle hani birazcık daha net çekmeye çalışıyorum mümkün derece. Hemen karşıya geçeyim hazır fazla beklemeden. Evet.
Evet, şimdi gelmiş olduğum alan, burada böyle seyahat otobüsü var. Bu Frankfurt'tan şey yapıyor genelde. Burada yolcuları bindiriyorlar. Şehir içinde komple gezdiriyorlar genelde. Bunların ücretleri de yaklaşık bildiğim kadarıyla 10 euro mu 20 euro mu öyle bir şey, ama ne gerek var? Tabii yürüyemeyen, ayak ağrısı olanlar, yürüme zorluğu çekenler için mükemmel bir olay. Güzel düşünülmüş ama benim aklıma gelmez ama burada olaylar düşünmüşler. Şimdi burada da böyle bir yapılar var. Hem burada bir meydan gibi bir yer var. Hem burayı da böyle kayda almaya çalışıyorum. Şimdi burada da bir anıt gibi bir şey var hem. Ya aslında Frankfurt da gerçekten güzel bir şehir ha. Büyük yani. Bakın şuradaki meydana doğru geldim. Gerçekten meydan ve şehir ben buradayım diyor. Burada öyle bir takım aktiviteler, etkinlikler yapılıyor. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten şehir ben buyum ve ben buradayım diyor yani. Şurada da şöyle yapı var hemen yanımda. Burada eski Almanca tarzda bir yazıt var. Buranın tarihiyle alakalı bir takım bilgiler verilmiş. Bu Frankfurt tarihi şehriyle alakalı.
Evet değerli takipçi arkadaşlarım, artık Part 2'nin sonunu getiriyorum. Sizinle Part 3'te tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.